Vallahi billahi kusuyordum ya. <clears throat> Bak abimiz burada eliyle pilavı karıştırıyor.
They're working, they're packaging rice.
Bak eliyle karıştırıyor pilavı. Burayı Uğur Dündar görse kalp krizinden gider adam. Böyle açık ya, sinekler gelir. Kurtlanır vallahi billahi. Ben dedim ki temiz olduğunu düşünüyor musun dedim burada sokak yemeklerinin. O da evet temiz dedi çünkü. Evet arkadaşlar, dostlar, kanalıma hoş geldiniz. En çok sevdiğim bölüme gidiyoruz. Yani Hindistan sokak yemeklerini keşfe çıktık arkadaşlar birlikte. Burada bir kardeşimle buluştum. Kendisi Delhi'de öğrenciymiş. Beraber sokak yemeklerini keşfedeceğiz. Bakalım nasıl? Bu insanlar ne yiyor? Ne yemiyor falan filan. Hadi bakalım video başlasın. Arkadaşlar bu gördüğümüz yer ana cadde. Yani ana cadde derken bulunduğumuz semte sağda solda oteller var. Bakın burada yukarıda olduğu gibi. Burada bulunan insanlar da işte kıyafettir, gıdadır, bir sürü şeyler satıyorlar. Göründüğü gibi. Burada her şeyin ücreti hemen hemen ucuz. Bak mesela eşyalar 100 yazmış. 100 rupi. 100 rupi de 1 dolar 10 cent falan yapıyor. Şu gördükleriniz mesela 1 dolar. Yani 26-25 lira falan işte. Bro, how many population from Delhi?
In Delhi, it's more than 11 lakhs.
11 million.
Lakhs.
11 million more than.
Yeah.
Oh.
And in all over India, it's 142 million.
Yes, I know, I know.
Yeah.
India, all of them, India.
Yeah.
<laughs> First population from where?
This
Arkadaşım diyor ki 11 milyondan fazla kişi yaşıyormuş burada. Yani resmi olarak ona bakacağım, bir kontrol edeceğim tam olarak kaçtır diye. Onun bilgisini de vereceğim arkadaşlar. Şimdi yolun sonunda pazarlar var böyle. Sağda pazarlar, yiyecek yerleri var. Solda yiyecek yerleri var. Yiyecek yerlerini keşfedeceğiz. Bakacağız, inceleyeceğiz. Neler yiyorlar bunlar. Aa, şurada bak şeyler var. Sütler var abi. Is it milk?
Yeah.
Milk. Yalnız bunun üstü açık abi. Bunun içine sinekler larvalarını falan atmıyor mu ya? Bunda böyle açık ya. Sinekler gelir. Kurtlanır vallahi billahi. Kurtlu. Dur bakayım soracağım çocuğa. Bro.
Bro, why is open on
Oh, it's open because of that it have to burn so much and it's need oxygen for making lassi.
burn?
It's one kind of drink.
Is it clean, do you think?
Yes, it's clean.
Because many mosquito will come.
Oh no, can't sit here. It's hot.
Hot.
Yes, every time it's hot. It's burning.
Burning.
Yes.
Bu diyor altı yanıyor diyor. Ondan diyor şeyler gelmez diyor. Sinekler falan gelmez diyor da. Yani gelebilir yani, baksana abi. Bundan tatlı yapıyorlar arkadaşlar. Burası tatlıcı. Bak burada tatlılar var. Kemal Paşa tatlısı. Oh, there are Turkey. From Turkey.
Yes.
Name is Kemal Paşa.
Yes. In here is the gulab jamun.
Kemal Paşa. Vay vay vay. Bak bu da lassi.
Different.
Lassi.
Yes, it's lassi.
Bak bu da lassi. O sütten yapıyorlar. Süt de veriyorlarmış burada. Lassi de yapıyorlar. Vay be. Güzel. Yine burada bir sütçü görüyoruz. Süt satıyorlar dev kazanlarda. Ama ve lakin hemen solda şimdi göstereceğim. Çöp var bak abi solda. Burada çöpün yanında sütleri görüyorsunuz. Isıtıp ısıtıp sıcak süt satıyorlar. Bro, can I ask you something?
You have a street food.
Do you think street food is clean? Clean?
Yes, it's clean because the street food is selling so much.
Huh?
So selling so much.
Selling.
Yes, it's selling so much. So whatever is selling, they need to make it again and again.
Ha.
So they will make it new. So new food is good. I think street food is good, not all bad.
Ben dedim ki temiz olduğunu düşünüyor musun dedim burada sokak yemeklerinin. O da evet temiz dedi çünkü dedi, taze yapıp veriyorlar hemen dedi. Ama işte üstü açık, sinekler falan da geliyor. Ya bence temiz değil de çocuk birazcık şey yapıyor işte.
But we shouldn't eat fruit.
Savunmaya çalışıyor.
We shouldn't eat fruit from street.
Hı.
Those who are they cut this fruit and keep this because it will take oxygen and it could be like spoil. So we shouldn't eat this.
Diyor ki meyve almayın dışarıdan diyor, meyve almıyorum diyor, almam diyor. Kesilmiş meyvelerden diyor. Çünkü onlar diyor taze olmuyor diyor. Bekliyorlar diyor. Yemekler bekliyor. Bak şimdi göstereceğim. My name is Sadik.
Sadiq. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Do you know the meaning of Sadiq?
Nice to meet you. Huh?
The meaning of Sadiq?
Yes.
What's friend?
Friendly man, friendly people. Oo, burada yine street food'lar var.
This is street food.
Bak bak.
All is street food.
Is it inside potato, right? Potato.
Yes.
Vegetable.
Inside potato and peas.
Göründüğü gibi. Orada bir şey var, burada bir şey var. Vay vay vay. Ortalık yanıyor. Güzel. Buna arkadaşımız temizliyor bak. Buradan yerin hemen ilerisinde <laughs> şöyle sokakta çöpler var abi, sağda solda bakın.
Yeah.
Yani bak.
They clean it every day, but
Her gün temizleniyor diyor kardeşim ama yani ana yerler temizleniyor, arka caddeler pek temizlenmiyor abi. Bu bir gerçek.
Bak orada da yemek yapıyorlar. Hemen çöpün yanına geçince burada ekmekleri yapıyorlar. Restoran. Bak daha demin dedim ya tatlılar. Burası tatlıların olduğu yer arkadaşlar. Burası yine temiz gözüküyor. Are there kind of milk?
Milk barfi.
All of milk? Şunların hepsi milk, sütten yapılıyormuş abi. Şu neden böyle? Çok değişik bir şey ya.
This malai ghevar.
Ha?
Malai ghevar.
Malai Hiva.
Malai ghevar.
Hiver.
Malai giver. Malai giver.
Giver.
Yes, it's Malai giver.
Name. Okay. Güzelmiş. Burası temiz. Bak en temiz gördüğüm yer burası arkadaşlar. Da şunlar açıkta. Artık o kadar da olur. Yes, arka sokaklarda abi iğrenç yerler var. Çocuk da diyor abi burası temiz değil diyor. Burada diyor yenmez yani diyor. Kardeşim de orada. <laughs> Bay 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 bay. Arkadaşlar bir de bunlar yemekleri böyle yemeklere çok baharat katıyorlar. Acı ve baharatlı yemekleri çok seviyorlar diyorlar. Ben de seviyorum da yani çok fazlasını yemiyorum maalesef ben de. Ama alıştım gibi sanki. İlk gün geldiğimde Hindistan'a böyle yemeklerden dolayı bir hafiften böyle bir hasta oldum. O da yani hijyenik olmadığından dolayı. Çünkü ya şöyle Bangladeş'e geldiğimizde de öyle bir şey olmuştu azıcık. Aynı Bangladeş'te burası aynı. Bak yine arka sokaklar. Bak yine arka sokaklar abi görüyorsunuz yerde çöpler falan birikmiş. Kimse almıyor burada. Baksanıza sinekler falan havada uçuşuyor. Arka sokaklarda, buralarda yemek yapıyorlar abi. Kablolar. Güzel güzel. Nice.
It's a temple.
<laughs> Temple?
Yes.
Which one?
Where is it?
Aa. Aman yarabbi arka sokaklarda ne var?
This all is a rent. Every people stay here is rent.
Rent.
Yes.
Aa, every people rent or using?
Rent. Rent using
Şu evlerin hepsi kiralıkmış. Burada kiralıyorlarmış, kullanıyorlarmış insanlar. Ucuz galiba. How much?
pound.
Aylık 50 dolarmış arkadaşlar bu gör. Yani 45 dolar 50 dolar civarı kiralıyorlarmış. Mahalle yalnız bayağı kötü gözüküyor bak.
Playing marble.
Oo. Mahalle yanıyor arkadaşlar.
Oh, child is making
Aa, çocuklar, çocuklar el sallıyor bak. Hello. Hello. <laughs> Abi sokaklar cidden ya çok yanıyor ortalık valla. Acayip şekilde kirli. Karman çorman. Bakın kablolar birbirine girmiş. Sokak mı? Pislikten geçilmiyor arkadaşlar.
There is my room.
Inside.
Yes.
Okay. Arkadaşım diyor, kardeşim diyor, ben diyor ileride bir yerde kalıyorum diyor. Öğrenci kendisi. He is student from here.
Yes, I'm
Okay, okay bro. Burada yaşıyor insanlar. Gördüğünüz gibi. Hello. <laughs>
This all is oldest building. Oldest.
Oldest. What is this?
This it's a home, yes.
Home. Bak bu ev çok eski diyor arkadaşımız. Burası evmiş yani, herhangi bir şey değil. Yalnız gördüğümüz gibi ortalık bayağı kirli. Yani tapınakmış abi bu gördüğümüz. İçeride yukarıda tapınak var diyor kardeşim. Gördüğünüz gibi arka sokaklar. Vay be. Ben böyle beklemedim arkaları ya. Ana caddeler gayet güzel. Arkalar her zamanki gibi çok kötü. Bro, can I ask you something?
Yes.
But I'm not sure. Maybe you cannot answer this question.
Okay, you may say.
Politics, politics.
Okay, you may ask me like
Do you think is government working?
government is listen.
Because
Government is spending money on working, but those who has been given this task, those who are the leader, they are not working. That's the specific reason that our government is spending lots of money on making clean this Delhi, making clean this India.
Government spending money.
Yes, but engineer, constructor, they are not working.
Staff doesn't work.
Yes, staff doesn't work.
Really?
Yes, that's the reason.
Oh, but I think government second work looking to staff. This is permission.
Yes, but this there are mistake of government that the government is looking in the staff.
If from Turkey any staff doesn't work, staff, government or high people get out, get out.
Yes, yes, out of the building.
Yes, get out.
Yes, but India, maybe it will be also overcome after a few days.
No, huh?
India also focus on their staffs. That would be better.
Yes. Kardeşim diyor ki, dedim ki, dedim sence dedim burada dedim hükümet çalışıyor mu? Hükümet dedi çok para harcıyor dedi temizliğe ama dedi çalışanlar dedi çalışmıyor. Yani görevli insanlar çalışmıyor dedi. Parasını maaşını alıyormuş, buraya gelip temizlemiyormuş anlattığı kadarıyla kardeşimin. Şöyle göstereceğim arkayı. Hı?
They are drunkard.
Oo. Bro, this is photographable.
Okay, you yes.
Photographable area. Very nice for photograph.
Okay.
Kardeşim diyor ki sokak yemekleri diyor çok temiz kanka diyor. Yani diyor alabilirsin diyor. Çünkü diyor taze diyor. Hemen yapıyorlar. Yiyorsun diyor. İyi de konu yani hemen yapılıp yemesi değil ki. Konu hijyen olup olmaması. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ya göründüğü kadarıyla temiz mi değil mi sokak yemekleri Hindistan'da yazarsanız ben de merak ettim açıkçası. Acaba dedim ben mi kötü görüyorum? Çocuk yani öyle söyleyince. Yazın bakalım, ben de merak ettim. Kardeşim benim doktor olmak istiyor. He wants a doctor.
Yes, I want to be a doctor. May Allah give me tawfiq to be a.
Do you study too much?
Yes, I study more than 12 hour per day. I study.
Diyorum ki çok çalışıyor musun kardeşim diyorum. Çok çalışıyorum doktor olmak için diyor. Öyle. Aa, bunlar bildiğimiz cipse benziyor. Can I have one? For test.
एक ले सकते हैं क्या?
Dur bakayım bak şuna bir tadına bakacağım. Güzelmiş.
आप कोई काम नहीं आज संडे तो स्कूल भी नहीं है।
Güzel. Tadına baktım dedim kaç para?
Indian are sweethearted.
İkram olsun diyor.
Don't
Thank you, thank you. İkram etti bize.
hard.
Burada abi bak mahallede bir alan var. Bunları satmak için getiriyorlar. Ayıklıyorlar falan. Ama mahallede olması enteresan. Bak mesela burada çöp var ya arkadaşlar. Hemen karşıda adam çay yapıyor. Ağzı da açık çayın.
The smell is not good.
Şimdi diyor çok kötü kokuyor diyor. Gerçekten de leş gibi kokuyor. Hemen arkasında hemen yanında yani çay yapıyor adam. Ağzı da açık yapıyorlar çayları burada. Siz düşünün artık bakterileri. Kurtçukları, murtçukları.
Everyone can take.
Everyone.
Yes.
Hindu?
Yes.
Eat beef?
Yes.
Aa, kardeşim diyor ki bak burada şey satıyorlar işte, şiş falan yapıyorlar. Dedim ki bunlar dedim şey mi, dana eti falan mı dedim. Dana, tavuk, karışık et dedi. Dedim Müslümanlar mı yiyor? Yok dedi, Hindular da yiyor. Is Hindu can eat beef?
Yes, there are, in Indian Hindu there is take beef or mutton, chicken.
Cow? Cow?
Cow is forbidden in India.
Ha.
That's why no one can cut cow, but buffalo.
Ha. And no one don't eat cow but eat beef.
Yes. Yes.
Ha, diyor ki Hindistanlar diyor, kardeşimiz anlatıyor. Diyor ki inek yemiyorlar diyor ama diyor işte buffalo eti, ondan sonra dana eti falan yiyorlar diyor. Tavuk yiyorlar diyor. Et yiyorlar ama genelde diyor. Öyleymiş. Burada bir şey yapıyorlar. What is this vegetable?
Ask him.
Ha?
Ask him.
Vegetable? Mushroom.
Chicken. Yes, vegetable.
Vegetable abi bu.
Vegetable and chicken.
Chicken mix.
Yeah.
Bak burada tavukla şeyi karıştırıyorlarmış.
How is he working? You can.
Böyle ekmeğin arasında yapıyorlar. Bak abi eliyle yiyor. Abimiz hop yoğurt, yogurt.
Ha, mayonez.
What?
Ekmeğin arasında yiyor bak. Abimiz elini yaladı. Oh oh oh. Bak aşağıda tavuklar var. Canlı canlı. Tamam mı? Burada da en son hali. En son hali bak. Az sinekli tarafından ver abi bize orada yarım kilo. Yarım kilo ver bize bak. Az sinekli taraftan. Ver abi, ayaklar var, tavuk ayağı var. Var oğlu var. Ortalık yanıyor.
हाँ भाई।
Ortalık yanıyor. Bak sinekleri kovuyor abimiz.
Yeah, Mama, Mama Khalifa.
Khalifa.
Mama Khalifa.
Bak sinekler uçuşuyor abi. Oh oh oh.
Oh yeah.
Bak bak bak. Yanıyor ortalık, yanıyor. Keserim diyor abi, keserim.
This is a size in 5.2 inch.
Psycho psycho.
Psycho. You are psycho.
Psikopat ya bak, kesiyor diyor psikopat.
Yeah, psycho mental. Yeah. Yes.
Görüyoruz abi sokak pis her zamanki gibi. Tavuklar öyle açık. Bak görüyorsunuz burada çöpler falan da var. Burada o. Burada yine bir tavuklar var. Ortalık yine yanıyor. Bak yine tavuklar, sinekler bak. Zoom yapayım da sinekleri görün abi. Bak görüyor musun şurada sinek var. Hadi bakalım. Bunlar şimdi hijyen mi değil mi? Bay bay. Oo, şurada bir balıklar var şimdi, balıklara bakın. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi, balıklara bak. Balık kafası çöpün dibinde. Çöple balık karışmış. Abimiz kesiyor. Hello.
Wait, he will cut this.
Abimiz bak pullarını temizliyor burada. Ayaklarının dibinde balıklar var. Pala dayı. Pala dayı. Pala.
Mustache, yes.
<laughs> Pala abi burada yapıyor abi bak, bu işi yapıyor bak. Maşallah maşallah. Ortalık yanıyor abi. Durum bu şekilde. Kardeşimiz buna temizliyor. Soracağım şimdi bir. Bak. Vay vay vay, balıklar burada. Hello brother, how are you? Bak yine kardeşim orada ayağını sokmuş. Bak görüyorsunuz mu abi? Ayağa girmiş balığa bak. Bu da böyle. Kardeşimiz kesiyor ve hijyenik mi bilmiyoruz artık.
This place is completely
Bak. <laughs> Hi bro. Why do you fighting? <laughs> Abi burada inekler bakın.
a cow.
İnekler çöpleri yiyor. Sokağın hemen başında bakın. Başıboş ya burada inekler görüyorsunuz. Çöpe salmışlar hayvanları. Yani gerçi özgür hayvanlar. Hindistan olduğu için. Wait, wait, wait. Ve tipler pek hoş değil. Arka sokaklar. Öf, leş gibi kokuyor.
Oh, bad smell.
Go past.
Abi kusuyordum, yemin ederim kusuyordum. Oo. Vallahi billahi kusuyordum ya. <clears throat> Bak abi sokakta yaşayanlar. Kardeşim o güzel elleriyle momoları yapıyor bak.
Momos,
Güzel elleriyle ellerini büyük ihtimalle yıkamamıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü burası Hindistan. Değil mi kanka? <laughs> Aman yarabbi, buralar yine
charts, everything.
kirli alanlar. Bak bak bak, sağa sola. Sağına soluna bakın yiyeceklerin. Poşete doldurmuş arkadaşımız da. Doldurmakta poşete. Do you think that place clean? We saw fish bazaar.
Oh, it's not so much clean because they couldn't make it clean.
Clean? Fresh.
But their fish is fresh.
Fish fresh, but I think this not clean, right?
Yes. Market is not clean. Yes.
Evet, dedim ki orası dedim sence temiz mi kanka dedim. O dedi ki hayır dedi, temiz değil tabii ki dedi. Ama dedi taze balıklar dedi. Hani sudan çıkarıyorlar. Balıklar taze ama temiz olabilirler. Burada yemek fiyatları da arkadaşlar aşağı yukarı şöyle. 50 cent, 50 cent, 40 cent. 40 centten başlıyor. 1 dolara kadar gidiyor. 1 dolar, 1,5 dolar. Yani 1 dolara, 1,5 dolara geçmez yani burada yemek fiyatları. Çok güzel karnınızı doyurursunuz. Şimdi fiyatlar neden böyle anlıyorsunuz değil mi? <laughs> Çünkü hijyenik değil. Bazı yerler var mesela restoranlar. Restoranlarda daha güzel. Orada fiyatlar aşağı yukarı işte 70 cent, 80 cent. Karnınızı doyuruyorsunuz. Sokakta daha ucuz.
This is a grape.
Sebebi malum. Abi şimdi bir restoranta geldik.
Yes, dal is just 30 rupees.
Tamam. Bak burada böyle mercimek çorbası, ekmek. 3-4 tane ekmek.
20 rupees just.
Bu gördüğümüz abi kaç?
These both are 30 rupees.
25-30 cent yapıyor. Şu gördüğümüz çorbayla ekmek 30 cent. Abi çok çok ucuz bir yere getireceğim sana dedi.
They all are bitter.
Çok güzel yapıyorlardı.
There are lots of people from Bangladesh.
70 falan yapıyor. Yalnız burası Uğur Dündar görse burayı kalp krizinden gider. O derece merdiven altı bir yer arkadaşlar. <laughs> O derece kötü bir yer yani. Bak yemekler burada. Hiç hijyenik gözükmüyor ama bayağı ucuz dedi. Kardeşim getirdi bana. Burası da çok ucuz dedi. Fişler, balıklar falanlar filanlar var. Burada ekmekleri yapıyor kardeşlerim. Bak. Bak. <laughs> Yemek ekmekleri yapıyor. Ortam. Burası restorantmış abi. Bak abimiz burada eliyle pilavı karıştırıyor.
They're working, they're packaging rice.
Pilava soktu. Oh oh. Nice nice. Very nice. <laughs> Pilava soktu, elini karıştırıyor. Yani dediğim gibi burayı Uğur Dündar görse kalp krizinden gider adam. Kapatmayı bırak ağlar yani, kalp krizinden gider. Who is?
He is their the chief.
Owner. Ha, owner, chef, chef.
Chef. Yes.
Hello.
How are you? I'm from Turkey. Turkey.
Turkey.
Turkey.
Yes.
Ya burası aynı zamanda cami. Bunlar da Bangladeşler kardeşimiz, restoranın sahibi. Yani enteresan olan şu, caminin üst tarafında restoran var. Hatta içinden geçiliyor bakın caminin. Ve restorantı görüyorsunuz. Hiç de temiz değil.
And he is good waiter.
İğrenç bir restoran abi.
I like him.
Orada da bak bir şeyler yıkıyorlar. Aynı zamanda banyo yapıyormuş kardeşimiz. Oğlum bu ne böyle? Kardeşimiz orada duş alıyor. Eşyalarını yıkıyor bakın tenekenin içinde. Burada abi eliyle şeyi karıştırıyor. Pirinçleri karıştırıyor. Burada dayımız var. Usta. Ustamız burada. Hadi bakalım. Thank you. Bye bye. Şimdi aşağıya ineceğiz. Böyle bir yerden geliyoruz. Burası salaş değil. Bildiğin merdiven altı yer ya. Kaçak yani bildiğin. Bak. Aha bu da cami. Burası da cami. Hadi bakalım. Oha lan. <laughs> Çok güzel bir restoranta girdim. Abi şey enteresan, caminin içinde olması enteresan. Bir de yani pis olması enteresan abi yani. Hem Müslümanlar hem de caminin içinde bir de abi gördünüz eliyle karıştırıyor pilavları. Belki de orada gitti tuvalete girdi falan filan.
This is different from others. This restaurant is different from others.
Yes. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir de yorum atarsanız sevinirim. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lanzarovya, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.